Herkese merhabalar. Bugün fabrika veri tabanımızı tanıtacağım sizlere. Öncelikle veri tabanımıza bağlanarak başlayalım. Burada database kısmımız var. Burada fabrika veri tabanımız gözüküyor. Bunu da tıkladığımız zaman e, table kısmına tıkladığımızda tablolarımız gözüküyor bu şekilde. Database diagram kısmını tıkladığımızda da ilişkisel şemamız gözüküyor. on adet tablo bulunuyor bu veri tabanında. Çalışanlar tablosu, malzemeler tablosu, müşteriler tablosu, satış faturaları, siparişler, tedarikçiler, tedarik malzemeleri, üretim hatları, üretim planı, ürünler tablosu olarak her tablomuzun içerisinde yirmişer kayıt bulunuyor. Burada e, çalışanlar tablosuna baktığımız zaman çalışan I D'miz var. Çalışan I D'miz integer türünde bir primary key. Yani ad kısmımız varchar türünde elli karakter alabilen bir tür. E, soyadı aynı şekilde, pozisyonumuz da aynı şekilde, maaş da decimal türünde bir değişkeni tanımladık. Çalışanlar türün e, tablomuza bir de böyle bakalım. Çalışanlar tablomuza yirmişer kayıt bulunuyor. yirmi tane kayıt bulunuyor. Çalışan I D, ad, soyad, pozisyon, maaş şekilleri burada var. Tüm tablolarımızda aynı şekilde yirmişer kayıt bulunuyor. Bu şekilde. Ee, bu tablolarımızda aynı şekilde sipariş I D'miz, sipariş tablosu, e, toplam tutar ve durum. Bunlar da integer, date, toplam tutar, decimal türünde hepsini tanımladık. Şimdi ilişkisel şemamıza bakalım. E, ilişkisel şemamız şu işe yarıyor. Tablolarımızı birbiriyle ilişkilendiriyoruz burada. Mesela ürünler tablosundaki ürün I D'yi üretim planı tablosunda da kullanmışız. Bu üre, ürün I D ile buradaki ürün I D'ni birbirine ilişkilendirdik. Ee, buna da bunu da yapmamıza yarayan yer ilişkisel şema. Ee, örneğin tedarikçiler tablosuyla tedarik malzemeleri tablosu. Buradaki tedarikçi I D'miz de buradaki tedarikçi I D'miz birbirine bağlı. Tüm tablolarımız da ekstra birbirine bağlı bir şekilde çalışıyor. Ee, bunda bir sıkıntı yok. Ee, ilişkisel şemamız ve tablolarımız bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, bugün oluşturduğumuz fabrika veri tabanı tablolarımıza sorgular ekleyeceğiz. Biz dört sorguyu ele aldık. İlk sorgumuz join sorgusu, ikincisi fonksiyonlar, üçüncüsü prosedürler, dördüncüsü triggerlar. Öncelikle join sorgularından başlayalım. İlk örneğimiz müşteriler tablosu ve siparişler tablosunu birleştirir. Bu sorgu müşterilerin siparişlerini gösterir. İkinci örneğimiz ise ürünler tablosu ve satış faturaları tablosu tablolarını birleştirir. Her ürün için ilgili satış faturalarını gösterir.
Üçüncü örneğimiz ise tedarikçiler tablosu ve malzemeler tablosu tablolarını birleştirir. Bu sorgu tedarikçilerin sağladığı malzemeleri gösterir. Join sorgularımız bu kadardı. Şimdi fonksiyonları işleyelim. Fonksiyon sorgularımız. İlk örneğimiz toplam sipariş sayısı fonksiyonu. Belirli bir sipariş I D için toplam sipariş sayısını döndürür. Siparişler tablosu üzerinde sayım yapar. İlk örneğimiz böyleydi. İkinci örneğimiz ise ürün fiyatı hesaplar. Belirli bir ürün I D için ürün fiyatını hesaplar ve döndürür. Ürünler tablosundan fiyat bilgisini alır. İkinci örneğimiz böyleydi. Üçüncü fonksiyonumuz ise tedarikçi şehir fonksiyonu. Belirli bir tedarikçi I D için tedarikçinin şehrini döndürür. Tedarikçiler tablosundan ilgili şehir bilgisini çeker. Fonksiyon sorgularımız bu kadardı. Bir diğer konumuz prosedürler. İlk örneğimiz sipariş ekleme prosedürü. Yeni bir sipariş ekler, sipariş tablosuna yeni kayıt ekler. İlk örneğimiz buydu. İkinci örneğimiz ürün güncelleme prosedürü. Belirli bir ürünün fiyatını günceller. Ürünler tablosundan ilgili ürünün fiyatını değiştirir. <clears throat> Üçüncü örneğimiz ise müşteri silme prosedürü. Belirli bir müşteriyi siler. Müşteriler tablosundan ilgili müşteriyi kaldırır. Prosedürler de bu kadardı. Son konumuz trigger'lar. <clears throat> İlk trigger örneğimiz sipariş ekleme örneği. Siparişler tablosuna bir kayıt eklendiğinde harekete geçer. Yeni bir sipariş eklendiğinde mesaj yazdırır. İlk örneğimiz böyleydi. İkinci örneğimiz ise ürün güncelleme trigger'ı. Ürünler tablosunda bir güncelleme yapıldığında harekete geçer. Bir ürün güncellendiğinde mesaj yazdırır. Üçüncü ve son örneğimiz ise müşteri silme trigger'ı. Müşteriler tablosundan bir kayıt silindiğinde harekete geçer. Bir müşteri silindiğinde mesaj yazdırır. Umarım açıklayıcı olmuştur.